Bir arkadaşımız aylardır yerli otomobil TOGG hakkında sorular soruyor. Ben araç alacağım abi, TOGG'u bekleyelim mi, raporla alabilir miyiz gibi sorular soruyor sürekli. Aslında TOGG haberleri ilk çıktığında üç yıl önce çok heyecanlanmıştık ve videosunu yapmıştık. TOGG'un C E O'su Mehmet Gürcan Karakaş'la birçok kez iletişime geçmek istememize rağmen kendisine ulaşamadık. TOGG'un Kocaeli'deki Bilişim Vadisi'nden Gemlik'teki fabrikasına kadar her yeri aramamıza rağmen maalesef tenezzül edip geri dönüş bile yapmadılar. Hal böyleyken daha önce TOGG'un C E O'su ile görüşen, TOGG etkinliklerine katılan YouTuber arkadaşlarımızla iletişime geçtik. Onlardan aldığımız geri dönüşler, TOGG resmi açıklamaları ve siyasilerin açıklamalarıyla birlikte TOGG'un ücreti ne kadar olacak ve engelli bireyler Ö T V muafiyetiyle birlikte TOGG araçlarını alabilecekler mi? Şimdi araştırmamızın detaylarına bir göz atalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan yerli otomobil TOGG'un yüzde on Ö T V diliminde olacağını söyledi. Bu açıklama yerli otomobilin olası fiyatını hesaplayabilmemizi sağladı. Peki Erdoğan'ın açıklamasına göre bir TOGG sahibi olabilmek için kaç para ödememiz gerekecek? Peki yerli otomobilde yüzde on Ö T V olması ne demek? Hükümet geçtiğimiz dönemlerde bir Ö T V düzenlemesine gitmişti. Bu düzenlemeye göre Ö T V motor gücü yüz altmış kilovatı geçmeyen ve matrahı yani vergisiz fiyatı yedi yüz bin T L altında olan araçlarda yüzde on olarak uygulanacaktı. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması bu bağlamda çok önemli. Öyle ki TOGG'un yüzde onluk Ö T V diliminde kalabilmesi için yukarıdaki koşulları sağlaması gerekecek. Yani bu aracın motoru en azından giriş modelinde yüz altmış kilovat üzerinde olmayacak. Aracın vergisiz fiyatı da yedi yüz bin T L'nin altında kalacak. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına göre en ucuz TOGG'un fiyatı en fazla kaç T L olur? Basit bir matematik yapalım arkadaşlar. Eğer TOGG yüz altmış kilovatı geçmeyen bir otomobil olursa, ki açıklamaya göre olacak, yüzde on Ö T V dilimine girebilir. Bunun için aracın vergisiz fiyatının maksimum altı yüz doksan dokuz bin T L olması gerekir. altı yüz doksan dokuz bin T L'ye yüzde on Ö T V, yüzde on sekiz K D V de eklersek dokuz yüz sekiz bin T L gibi bir fiyatla karşılaşırız. Yani TOGG'un başlangıç modeli yüzde on Ö T V diliminde yer alacaksa en fazla dokuz yüz sekiz bin T L olacak. Bu hesaplamaya göre altı yüz doksan dokuz bin T L vergisiz fiyatını baz alırsak, Ö T V ve K D V engelli bireylerden alınmazsa ve Ocak iki bin yirmi üçte Ö T V muafiyeti üst limiti yedi yüz bin T L'den fazla olursa ki olması şart, Bu durumda aracı alacağımız rakam da bu olur arkadaşlar. Geleceğin teknolojisi olan elektrikli bir S U V'ye yedi yüz bin T L vermek mi yoksa fosil yakıtlı bir S U V'ye yüzde seksen Ö T V indirimli sahip olmak mı daha mantıklı? Bu size kalmış bir durum. Ama yedi yüz bin T L'ye TOGG alacağınıza mesela altı yüz otuz iki bin T L liste satış fiyatı olan benzinli Hyundai Kona'yı üç yüz seksen bin T L Ö T V muafiyetiyle alabileceksiniz. Bu duruma baktığınızda Kona tarzı S U V'ler TOGG'dan çok daha avantajlı duruyor. TOGG engelli bireyler için Ö T V ve K D V almazsa bile liste satış fiyatları öngörülen gibi olursa yine avantajlı olmuyor. Zaten bir araca yedi yüz bin T L verebilecek durumda olan ülkemizde kaç tane engelli birey var ki? Peki vergisiz fiyatı yedi yüz bin T L'nin üzerinde olursa TOGG'un fiyatı en az kaç T L olur? Mevcut yasalara göre yüz altmış kilovatı geçmeyen ancak matrahı yedi yüz bin T L ve üzerinde olan elektrikli otomobillerden yüzde kırk Ö T V alınacak. TOGG'un daha donanımlı paketlerinden bir tanesi de bu kategori altında yer alabilir. İşte böylesi bir durumda ikinci kategoride yer alacak yerli S U V'nin fiyatı en az bir milyon yüz elli altı bin T L olur. Bu durumda da engelli bireyler TOGG'un hayalini bile kuramazlar. Motor gücü yüz altmış kilovatı aşar ancak vergisiz fiyatı yedi yüz elli bin T L'nin altında olursa TOGG'un fiyatı en fazla kaç T L olur? TOGG birden çok motor seçeneğine sahip bir model olarak karşımıza çıkabilir. Bu motor seçeneklerinden bir tanesi de yüz altmış kilovatın üzerinde olabilir. Hükümetin son Ö T V düzenlemesi yüz altmış kilovatı aşan motora sahip otomobillerin vergisiz fiyatlarının yedi yüz elli bin T L'nin altında kalması durumunda bu araca yüzde elli Ö T V uygulanacağını gösteriyor. Bu olasılıkla TOGG'un daha güçlü bir motor versiyonunun fiyatı en fazla bir milyon üç yüz yirmi yedi bin T L olacaktır. Donanım durumuna göre de fiyat daha düşük de olabilir tabi. Velhasıl kelam devlet büyüklerimiz çıkıp TOGG'u maliyetine engelli bireylere, şehit yakınlarına ve gazilere veriyoruz derlerse o zaman durumlar değişebilir. Ama şu haliyle bizler için pek mantıklı gibi durmuyor. Bundan dolayı TOGG hayali kurmanın bir anlamı da yok arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.